Kardeş kalk.
Ha? Geldik mi? Bu nedir ya? Benim hasta annem var. Görürse perişan olur ya. Bırakın beni gideyim abi ya. Garibanım ben abi.
Kurban olayım abi. Ben de evlat arifesindeyim. Allah'ınızı severseniz. Bir evladım olmadan ölmeyeyim abi. Ne olur be.
Gençler, çok saygısızsınız. Büyüklerinizi hiç dinlemiyorsunuz. Sabahtan beri konuşuyorsunuz. Size hiç cevap veren oldu mu? Olmadı. Niye hala konuşmayı sürdürüyorsunuz? Sen kırmızı. Niye hala konuşmayı sürdürüyorsun oğlum?
Ya üzerimde bomba var. Hedef ben miyim abi? Gözünüzü seveyim ya.
Bak hala bir kelime daha edersen şu tuşa bastığımda götünüzü Londra'dan, başınızı Afyonkarahisar'dan toplarlar.
Araba hazır amca.
Ulan siz kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Sakin ol oğlum.
İndirin lan silahları. İndirin, indirin basmayanın anasını avradını lan.
Kendine gel.
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Mekanik abi dokunma.
Kaç. Kaç.
Kaç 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 kaç.
Allah'ım. Allah'ım. Birader patlayacak mıyız?
Gözünü seveyim abi, panik yapma, rahat ol.